Amerika'da siyasetin nabzı yine yükseldi. New York seçim sonuçları Washington'a kadar yankılandı. Başkan Trump, kazanan demokrat adaya sert sözlerle yüklendi.
Last night's results, the decision facing all Americans could
ABD Başkanı Donald Trump, New York Belediye Başkanlığı seçimlerini kazanan Demokrat aday Zohran Mamdani'yi sert sözlerle eleştirdi. Trump açıklamalarını Miami'de katıldığı Amerika İş Forumu'nda yaptı.
communism.
Forumda yaptığı konuşma seçimlerin ardından gelen ilk gün olan çarşamba akşamına denk geldi.
And as long as I'm in the White House, the United States is not going communist in any way.
Trump, Mamdani'nin seçilmesini ülkenin egemenliğini kaybetmesi olarak niteledi ve seçimlerin hileli olduğunu iddia etti.
Not be more clear, we have a choice between communism and common sense.
Başkan, "Dün gece New York'ta egemenliğimizin bir kısmını kaybettik.
Or communism.
Ama bununla ilgileneceğiz, endişelenmeyin" sözleriyle tepkisini dile getirdi.
And as long as I'm in the White House, the United States is not going.
To express the depth of my gratitude.
Demokratların komünist bir aday seçtiğini öne süren Trump, Cumhuriyetçilere buna izin vermeyin çağrısı yaptı.
Mama and Baba.